Gir.
Merhaba.
Merhaba Caroline.
Benim sizden bir rica var. Benim annem hasta. Hollanda'da. Ben izin istiyor anneme gitmek için.
Geçmiş olsun. Bir izin dilekçesi ver, halledelim. Bir hafta yeter mi? Peki.
Alo? Amsterdam için ilk uçakta ne zaman? 2 gün sonra. Peki Brüksel için? Bugün? Saat kaçta? Tamam. Rezervasyon yaptırmak istiyor. Caroline Enke Akarsu. Hem geliyorum, bilet alacak. Tamam.
Hepsini anlattım. Ne oldu? O yaptınız değil mi? Bak bakalım. Konuşabilir miyiz?
Ben nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama benim yarın da izne ihtiyacım var.
Olmaz Cemile. Bak, hastayım dedin, izin aldın. Patron da anlayış gösterdi. Bir ay işe gelmedin. Bugün de izinliydin. Kalkmış şimdi yarın için izin istiyorsun. Yani diğerlerine ne söylerim ben? Hani bütün kızlar senin gibi olsa buraya kilit vuralım gidelim.
Keyfi bir şey değil. Çalışmak istemediğimden de değil. Çok mühim bir şey.
Neymiş o kadar mühim olan şey? Seni bu kadar izin istemeye iten?
Söyleyemem.
Bak, işçiler homurdanıyor. Cemile geziyor, biz çalışıyoruz diye kaynıyorlar. Artık söyleyecek bir şeyim kalmadı.
Mecburum.
Git Mustafa Bey'le konuş o zaman. Ondan izin al. Ben söyleyeceğimi söyledim.
Simitçi! Taze simit! Çıtır çıtır! Çıtır çıtır abi simitler. Lütfen abiler! Ne yapıyorsun abla, ezileceksin be!
Murat eve dönmeden gidelim.
Elin hala kanıyor. Önce bir pansuman yaptıralım. Sonra eve gideriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.